Arkadaşlar, bir saniye. Merhaba arkadaşlar. Ee, bu hafta e, Yalan'ın yeni bölümünü izleyeceğiz. on dokuzuncu bölümde bakalım neler olacak göreceğiz. Yalnız her zaman söylediğim gibi ben bu savcıdan hiç haz etmiyorum. Hoşlanmıyorum ben bu savcıdan. Üf. Neyse, yeni bölümünde çok tuhaf şeyler oluyor. Fragmanı da izledim. Ee, Hazal şeyin abisiyle öpüşüyor. Oğlanın ee, hep e, oğlanın adı aklıma gelmedi. Hapisten çıkan bir e, biri vardı ya. Onunla öpüşüyor. Bakalım neler olacak. Dizi nelere gidiyor bilmiyorum. Heyecanlı olacağı benzer. Zaten on dokuz Ekim'de Güldür Güldür başlıyor. Şükür. Zaten hep Ekim'in ikinci haftası ya da son haftası başlıyor. Her sezon öyle. Neyse. Biz yalana geri dönelim. Yalan devam ediyor. Kör noktadan daha dayanıklı çıktı. Kör nokta bugün bitiyor mesela. Neyse. Dizi dediğim gibi enteresan yerlere gidiyor. Bakalım Melike kocasının katilinin ablası olduğunu öğrenebilecek mi? Merak ediyorum. Hoşça kalın.